Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skinland'dayız. Bir takas sitesindeyiz. Size burayı anlatacağım. Tabi videoya devam etmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkine tıklayarak 10 dolarlık yüklemenize 1 dolar, 50 dolarlık yüklemenize 5 dolar, 100 dolarlık yüklemenize veya takasınızda 10 dolar bir ekstra yükleme bonusu elde edeceksiniz arkadaşlar. Yüklemeye gelirsek buradan kripto ile yükleme yapabilirsiniz. Her türlü kripto adresiyle şurada burada 300'den fazla adres var. Her türlü yükleme yapabilirsiniz ama benim tavsiyem şöyle bilindik firmalardan, bilindik markalar, bilindik şeylerden yaparsanız bazıları uğraştırabilir, sıkıntı olabilir. Zaten çoğu şey de Ethereum'dadır, Bitcoin'dedir veya USDT'dedir, TRC20'dedir. Bankalarla tavsiye etmem. Kriptolarla yürümeyi tavsiye ederim. Şöyle şu kripto ile skininizi kripto yoluyla çekmek istiyorsanız böyle bir kısa video var arkadaşlar. Takas linkinizi giriyorsunuz. Sonra satmak istediğiniz dropları seçiyorsunuz. Ve kripto adresinizi seçip kripto adresinizi yapıştırıp next deyip adresinizi attıktan sonra takası yapıp adresinize Bitcoin miktarı gelecektir. Burada da anlaşmalı YouTube kanallarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen skin satın diyelim. Geçenlerde bana mesela şunlardan elde ettik. Takas süresi bitti. Mesela ben şunları böyle birleştirip 1090 dolarlık bir bıçak almayı düşünüyorum. Şöyle yazalım. Ama ben 0.15 float istiyorum. 0.15, bir sıfır daha. Şöyle. Hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 0.15 floatlı 1090 dolarlı bana tüm dropları gösteriyor. Talon Marvel Fate Factory New. Factory New oldu. Ben yanlış mı yaptım sanki? Bu bir sıfır fazla oldu gibi. Evet, o bir sıfır fazla olmuş. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir bıçaklar var. Aslında şu karambitten alabilirim. 1051 dolar. Ama 100 dolar farkı var görmüş olduğunuz gibi. Normal siteden 960'a listelenmiş normal karambit. Burada 1050, yani 20 dolar daha verip az aşılmış alabilirsiniz. Yani bunlar şimdi arada çok büyük bir fark yok. Sadece üstüne bir 20 dolar ekleyip az aşınmış alabilirsiniz. Kafanız rahat olur. Çünkü bu trade up'lık skinler değil çünkü. Trade up'lık skinler olsaydı tabi işler farklı olurdu.
Trade up çünkü daha üst bir kademede bir drop'unu alacağınız için size pek bir etki yaratmazdı. Tabi trade up'ı da tuttursaydınız. Mesela ben bunu aldım. Bu mor. 0.15 92 dolar. Görmüş olduğunuz. Şundan alacağım. İki tane şundan alıyoruz mesela. Bir üst drop'unu elde etmek için. Ya bu da sizin tercihiniz. Araya bir ufak bir miktar koyarak alabilirsiniz. Şuradan charmları ayarlayabilirsiniz. Çıkartmaları yapabilirsiniz. Kategoriyi ayarlayabilirsiniz. Her türlü görmüş olduğunuz gibi phase'lerini yazabilirsiniz. Float'ını gösterdim. Bekletme takas süresi olsun mu olmasın mı onu. Bu da klasik Factory New savaş görmüş falan. Burada da hangi hatıramı veya pembe nadirliklerini falan seçebilirsiniz. Fiyat aralığınızı seçebilirsiniz. Hangi oyun olduğunu seçebilirsiniz. Favorilerinizi de tıklayın. Mesela ben gelin bunu favoriledim. Ya da şunu da favoriledim. Şunu da favoriledim. Bunlar mesela fiyatı düştüğünde, arttığında şunu takip etmek istiyorsanız her zaman yazıp böyle tek tek bakmak istemiyorsanız şöyle yaparak görmüş olduğunuz bütün favorileriniz karşınıza çıkıyor. Hemen yıldıza tıkladığınız anda bunlar böyle gidiyor. Şuraya biz de bir tane favori ekleyelim. 1400 dolarlık favorilerimi iptal et. Tekrar şöyle. Şimdi buradan bir kelebek seçelim. Seni seçtim Pikachu. Ama normal istiyorum. FN seçelim. Seni favorilerimize ekleyelim. Az açılmışı da ekleyebilirim. Bunları ekleyelim. Bu ikisini seçtim. Direkt favorileri de bana göster diyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiç aramadan direkt karşıma çıkıyor. Biraz daha üstüne ekleyerek şu an görmüş olduğum 250 dolar civarı 250-300 dolarlık bir açığımız var. Bunu da kapatırsak bu kelebekten bir tane elde edeceğiz arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.